Arkadaşlar yeni bir vlogdan selam. Çünkü muhtemelen bu vlog böyle kısa bir vlog olacak. Bugün Ikea'ya gidiyoruz. Şimdi aklımızda bir ev var. Zaten bir önceki haftada izlediyseniz biliyorsunuzdur. Eğer o evi tutarsak nasıl bir eşya düzeni yapabiliriz? Hangi eşyaları alabiliriz ya da ne tarz eşya alabiliriz? Ve olur da bunları Ikea'dan alırsak ne kadar tutar diye böyle aşağı yukarı bir fiyatları ölçüp biçmek için Ikea'ya gideceğiz. Zaten aklımda ev için alınması gereken de birkaç bir şey vardı. Onları da alacağız. Bu arada kirpiklerim. Kirpik lifting yaptırdım. Bir önceki videoya bakabilirsiniz nasıl yapıldığı için. Ve hala bu çekiliş sürüyordur muhtemelen. Çünkü bunu hafta içi yükleyeceğim. Katılmak için de Instagram hesabıma gidebilirsiniz. Yazıyorum buraya. O zaman hadi Ikea'ya gidelim. Arkadaşlar sanırım tüm İzmir Ikea'ya gelmeye karar vermiş. Ne var sende bu kadar? Şimdi herhalde bu izleyeceğiniz en gerçek IKEA vlogu olacak. Çünkü hiçbir şey almayacağız. Çünkü bence IKEA aşırı pahalı. Neden gidiyorsunuz derseniz fikir edinmek için. Evet arkadaşlar, şansımıza kış indirimi varmış. Bakalım neler varmış. Şu herkesin evinde olan L koltuk var ya. Bir ihtimal onu düşünebiliriz biz de. Çünkü zaten tutacağımız ev küçük gördüğünüz gibi. Açıkçası bizim daha çok minik mutfakları nasıl kurabiliriz sistemlerine ihtiyacımız var. Çünkü mutfağımız biraz küçük gibi görünüyor. Daha evi tutmadık bu arada ama muhtemelen izlediyseniz bir önceki haftada ondaki ikinci evi tutma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden ona göre bir şeyler bakıyoruz şu an. Açıkçası zaten Eray da ben de normalde de çok böyle çok eşya insanları değiliz. Şu an göstereceğim mutfak bizimkine çok benziyor. Sadece bizimki bunun L hali gibi. Hemen gösteriyorum. Şimdi bu abla sıklıkla konuşacak biliyorsunuz ki IKEA vloglarında görülen sıklıkla olan şey bu. Ama yani bizimki de bundan biraz daha büyük gibi sanki. Ha, şu çekmeceyi aç bakalım. Mesela bizim çekmeceler de bu boyutta kadar. Nasıl bir şey koymuşlar içine. Demek ki her çekmeceye göre var. Ve bunun fiyatı lazım bize. Ama şu an yok. Tabii ahşap mantıklı değil bence. Bizimki yuvarlak galiba. Evet, yuvarlak. Şöyle tabii ki yerleştikten sonra organizer almak lazım dolap için ama bunlar A yüz bir'de de satılıyor. Biliyorsunuzdur. Bunlardan Ikea'dan buna kırk beş lira vermeye gerek yok. A yüz bir'de aynısı yirmi beş lira. Hep böyle organizer sistemler yapmak lazım dolapların içine. O şekilde mantıklı olabilir gibi. Bir de böyle açık bir dolap yapmışlar mesela buraya ama o da mantıklı olabilir. Mesela şu da çok güzelmiş kediler için böyle bir şey almak. Ben de zaten normal böyle tabaklar alıyorum. Altını bundan almak gerekebilir. Evet.
Alttaki farklı rengi mi?
Aynen. YouTuber'ların evindeki meşhur koltuğa geldik arkadaşlar. Yani tabii ki küçük evler için oldukça mantıklı bu koltuk. Çünkü misafiriniz geldiğinde yatak da olabiliyor. Nasıl, rahat mı?
Bak farklı renkleri de varmış. Ve fiyatı şu an iki doksan dokuza düşmüş. Genelde herkesin evinde olan şu koyu gri. Ben böyle biraz daha taş rengi gibi istiyorum. Aslında şu ikisinin kar- şununla şunun karışımını istiyorum normalde. Keşke öyle bir rengi olsaymış ama yok. Bakayım nasıl yatak oluyor. Hmm, böyle yatak oluyor ama bazası yok. Değil mi? Evet. Bazası yok. Bu şekilde iki kişilik bir yatağa dönüştürebiliyorsunuz misafiriniz geldiği zamanlar için. iki milyar fena değil açıkçası şu an bu koltuğa. Tarafı böyle bazalıymış. Yani yine buradan yerden kazanıyorsunuz. Ama diğer tarafı boş oluyor. Güzelmiş bu yani, değerlendirilebilir. Salon için. Bu bayağı güzel bence. İki tane alsan iki milyar. Üçlü kadar. Nasıl iki adam bu kadar çok alışveriş yapabiliyorsunuz? Bence pahalı. Bu sehpaları beğendik. Eğer yani bu tarzlarda bu renkler düşünüyoruz zaten biz de. Belki bunun biraz daha beje kaçanı. O yüzden böyle mantıklı olabilir. Şöyle büyük bir orta sehpadan almaktansa böyle iki tane daha mantıklı olabilir gibi. Bu T V ünitesini beğendik ama hepsini ayrı ayrı fiyatlandırmışlar.
Ben toplayacağım şimdi.
Altında böyle bir şey var. Şöyle iki tane, üç tane raf koymuşlar. Bir tane de şöyle dolap yapmışlar. Hepsi indirimde şu an gerçi ama.
Niye bu kadar pahalı? Çok pahalı.
Evet, o güzel açılış yalnız. Ama ahşabın ve şeyin uyumu güzel. O yüzden mesela böyle bir şey seçilirse bu renk ahşap bir sehpada seçilebilir. Mesela şu da güzel, sadece alt olarak gayet hoş duruyor ama fiyatı bin dört yüz lira arkadaşlar. Şu da bayağı sade ve hoş gerçekten. Sadece alt, bu da sekiz yüz otuz iki lira. Mermer detayı, alttaki bu, bu bej gri gibi olan renk ve tahta detayları güzel. O yüzden üç seçenek kazanabiliyorsunuz orta sehpa için. Mermer alabilirsiniz, bej alabilirsiniz ya da şu şekilde gördüğünüz gibi ahşap alabilirsiniz. Üstünde artık kendinize göre raf uydurursunuz diye düşünüyorum. Mesela az önce mermerli T V ünitesini gösterdiğimi hatırlıyorsunuzdur. Onların üstünü bu şekilde, e, şeylerle, raflarla tamamlayabilirsiniz. Kitap koyabilirsiniz ya da obje koyabilirsiniz. Mesela küçüklerin fiyatı yirmi iki lira, büyüklerin fiyatı altmış dört altmış sekiz değişiyor. Mantıklı yani bunlarda. İlla dolap koymanıza gerek yok. Bakın bu bayağı güzelmiş büfe ama fiyatı da güzel tabii. İçini göster bakalım. Bayağı güzel. Eray diyor ki az önce, kendiniz söyleyin.
Harry Potter'ın şifreli dolaplarına benziyor.
Buradan açıktan sonra Hogwarts'tasınız. Hogwarts diye mi söyleniyordu ya? Kendim yazarım artık orayı.
Şu an masa kısmındayız. Ee, ama bizim tutacağımız ev muhtemelen küçük olduğu için mutfağı falan e, böyle bir masa alamayız. Bizim alacağımız şeyin altı dolaplı olması lazım ve açılabiliyor olması lazım. Ancak o zaman misafir geldiğinde de kullanabilirim. Mesela yani şu mutfağa bir bakın. Abla yine konuşmaya başladım. Mesela bu mutfağın sadece e, şu şuradan şu kadarı falan var. Burayı bir masayla tamamlayıp şey yapmamız lazım. Masa dolapla tamamlayıp büyütmemiz lazım. Bizim tam olarak bu tarz bir şey almamız lazım arkadaşlar. Bu mutfağın bitimiyle salonu ayırıp bunu masa ve dolap olarak kullanmamız lazım. Ama şu an bunun fiyatı inanılmaz. Bu tarz bir şey almamız lazım ama kesinlikle.
Çok iyiymiş ya, hemen alayım.
Vallahi bizim mutfak tam olarak bu gibi arkadaşlar. Bunun az daha küçüğü bile olabilir. O yüzden büyütmek için alternatif çözümler bulmamız lazım. Heh, çekmecelerimiz de bu kadar falan bizim. Bayağı küçük. Tabii onun ölçüsüne göre sonra alınması gerekiyor ama en azından bir fikrimiz olsun. Mesela otuz bire ellisi on üç santimmiş. Hani çekmece içi düzenleyiciler olarak. Ama bu tatlı olmuş. Küçük çekmeceler için de düzenleyiciler varmış arkadaşlar. Sevindim açıkçası ya. Çünkü çekmeceler çok küçüktü. Onları düzenleyici alamayız diye düşünüyordum ama çok şükür varmış gördüğünüz gibi. Mesela bu da otuz ikiye elli.
Bak.
Aynen. Oo güzel. Nasıl çözüm öyle? Bayağı iyi. İki katlı yapmışlar. Süper. Arkadaşlar bakın Ikea'da kimle karşılaştık?
Merhaba.
Baba.
<laughs> Bıraktım.
Sen artık bıraktın ama galiba vlog işlerini.
Buradaki yoğunluktan dolayı bıraktım maalesef.
Selina'yı takip ediyorsunuzdur belki. Onun YouTube kanalı aldı başını gitti zaten. Kankisi. Senin de yakın ama düğün.
Benim de Ekim'de. Benim de Ekim'de.
Herkes evleniyor.
Hepimiz evleniyoruz.
Selina'ya ne zaman?
Selin'in bir sene daha ertelendi gibi bakalım.
Ha, buradan da izliyorsa eğer vlogumu selam söyleyelim ona da.
Daha belli olmaz onun. Seluş'uma bay bay diyorum. <laughs>
Şimdi tabii ölçmek lazım. Ölçmeden bilemeyiz ama bunlar çok güzelmiş. Mesela beş doksan dokuz ve bizim çekmeceleri olur gibi görünüyor. Evi tuttuktan sonra, ölçtükten sonra her şeyi gelip bunlardan muhtemelen alırız gibi görünüyor. Baharatlık almamış olsaydım bu alınabilirdi. Gayet mantıklı. Merhaba Eray. Merhaba Eray. Merhaba Eray. <laughs> Evet arkadaşlar bakın bu çok mantıklıydı. Ama artık plastik torba diye bir şey olmadığı için evimize bunu almaya gerek yok. Neden?
Ne için?
Çünkü plastik poşetler yirmi beş kuruş.
Ne, ne için kullanılıyor bu?
Buna böyle torbaları koyuyorsun. Buralardan böyle fırt fırt torbaları çekiyorsun. O işe yarıyor.
Ha, ben de çöp poşeti takıyorsun, çöp atıyorsun falan sandım.
Hayır hayır. Sevgilim o zaman çöp torbası, çöp kovası yazar. Bu plastik torba kabı.
Ha.
Ama artık çevremizi koruyoruz ve bez çantalarımızı yanımızda taşıyoruz. Bakın mesela hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi Ikea'dan alışveriş yapacağız. Ama bunları poşete koymayacağız. Çünkü neden? Benim yanımda şu var. Bunu BİM'den aldım. Buna koyacağım. Evet arkadaşlar mesela bu tarz bir şeyi almamız lazım. Bu şart. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Bunun diğer tarafı muhtemelen dolaplı ve çekmeceli. Bunları çünkü kullanmak ve sonrasında da bu kısmı da masa olarak kullanmak gerekiyor. Ama burada hem fiyatlar çok pahalı bence.
Bunu marangoza yaptırsan ve tamamen anlatıp istediğin gibi istediğin ölçülerde yaptırsan çok daha mantıklı olur bana kalırsa. Arkadaşlar şimdi küçük alanlar için bir çözüm. Bunu Meltem söyledi, kuzenim. E, mutlaka böyle sürgülü almamız lazım bizim de, çünkü odalar küçük olduğu için hani açılıp kapanırken dolap alan olmadığı için açıp kapama, açıp kapatamayacaksınız. O yüzden böyle sürgülü olması lazım. Başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Klasik vlogger masası. Yaklaş bir. Asla şuralardaki ürünlerinizi alamayacağınız masalardan. Zaten şu an indirimdeymiş yalnız. Almak isterseniz yedi yüz doksan dokuz T L.
Aynadan konuş.
Şimdiye kadar hiç askı almadık biz. O yüzden askı alınabilir ama on tanesine on altı lira vermeye gerek yok bence. Çünkü bir milyoncularda bir T L. Son zamanlarda en mantıklı bulduğum şey bu. Bu masalardan alıp makyaj masası olarak şu Alex'lerden altını düzenlemek. Bu gerçekten mantıklı. Eğer aldığımız yatak odasında böyle bir e, tuvalet masası deniyormuş onlara. Makyaj masası olmazsa bu tarz bir tasarım yapılabilir. Ve işte her iki adı olan gerçek son. Restorana gidiyoruz. Yemek zamanı. Evet, yemekler yendi, enerjiler toplandı. İşte şimdi alışveriş zamanı. Evet arkadaşlar, burada genellikle en uygun, en mantıklı şeyler oluyor. Mesela gördüğünüz gibi sıvı sabunluk, saklama kapları, ölçü kapları, şu tezgah fıttırı fıttırıları, baharatlıklar, şu bulaşık şeyleri. Aa, bunlardan almak istiyorum. Evet. Bunlardan alalım Eray. Yarım kalan paketleri kapatma şeyi. Bundan alalım bir tane. on lira.
Hmm.
Hiç böyle bir şeyimiz yok. Mantıklı çünkü bu. Yarım kalınca böyle makarna falan kavanoza koymamak yerine böyle ya da cips mips kapatmak için. Bulaşık yıkama şeysi.
Kaç para ya? Arabaya bir tane lazım.
sekiz lira.
Evde de vardı bir tane ama kullanıyor muyuz onu?
Evde var aynısından, var var. Hı?
Evdeki kullanılıyor mu?
Kullanılıyor ama bu da kullanılır. Sen bilirsin, istersen al.
O zaman bunu alacağım ben.
Tamam al. Ama düzgününü al.
İlginç.
Al bak, bu daha düzgün. Burada dediğim gibi sıvı sabunluk. Buradan başka bir şey almayacağız. Gidebiliriz. Evet, alışveriş sepetimizin ilk ürünleri. Koyun Eray Bey. Yaşasın. Yaşasın.
E peki bu şey, bunda mı aldık biz?
Hayır, bizim değil o.
Kim koydu acaba?
Evde var ondan.
Aldığımızda mı vardı bu?
Herhalde. Şarjım bitiyor.
Sonra ev tamamen tutulduktan sonra uygun bir şekilde mobilyalardan sonra şey almamız gerekiyor. Lamba. Bak şöyle bir şeyler olabilir ama bunların hani yukarıdan asılanları. Bu tarz şu görünümler hoş olabiliyor. Abartılılardansa. Ne dersiniz?
Yani aydınlatırsa neden olmasın?
Kırmızı ışık mı sarı ışık mı sizce? Ay kırmızı ne ya? Beyaz ışık mı yoksa e, sarı ışık mı sizce? Şarjım bitiyor.
Bu konuyu hiç bilmiyorum.
Bunu da araştıralım. <laughs> Yakalayamıyorum.
elli beş lira doksan dört
Çok arkaya gittiler, yakalayamadım.
Neden yakalayamadım?
Yakalayamadım, çok hızlı gitti. Evet arkadaşlar. Bu manzarada size Ikea'dan aldıklarımızı göstereceğim. Değişiklik olsun istedim. Şarjım bitmezse tabii. İlk olarak Eray bunu aldı. Arabanın camlarını silmek için. Fiyatlarını ekrana yazacağım. Fiş yanımızda değil çünkü. Sonrasında Ikea'dan alabileceğimiz en uygun şey olan pişirme aletlerini aldık. Şöyle görebilirsiniz, üçlü kaşık, spatula ve şöyle tutma şeyi. Arabanın camını sileceğim şimdi.
Aha.
E, ıslatacağım benimkini.
Ne?
Islatacağım.
Neyi? Ha, daha bekleyelim ya sen.
Şöyle çık. Güzel. Evet, devam ediyorum. Sonra tabii ki bu çırpıcıdan aldık. Yani normal blender seti olsa da böyle bir çırpıcıya ihtiyaç var bence ve şu özel yumurtalar için olan. Sonra bir adet spatula aldık. Eray için Beşiktaşlı'yı tercih ettik. Ve yarım kalan paketler için şu mandallardan aldık kapatmaları için. Ve son olarak bence alışverişimizin en güzel kısmı bu açacaktı. Çok tatlıydı. Bunu Öykü'nün vlogunda görmüştüm. O yüzden aradım özellikle bulursak alalım diye ve bulduk. İki alışverişimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Asla poşet almayıp şunlara koyduk. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.